Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün bayat ekmekleri değerlendirme videomu paylaşacağım. Bayat ekmeklerimizi ev yapımı galeta unu şeklinde değerlendireceğiz. Bu galeta unumuzu da tatlılarımızda, köftelerimizde, pane harcı olarak da rahatlıkla kullanabiliriz. Öncelikle bayat ekmeklerimizi çok büyük olmayacak şekilde küp küp doğrayıp tepsimize alıyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımıza vererek 180 derecede 20 ila 25 dakika arası kızartıyoruz. Sonra rondomuzu ekleyerek çekiyoruz. Kum gibi olmayacaktır. Çektiklerimizi ayrı bir kenara koyuyoruz ve tüm ekmeklerdeki işlem bittikten sonra böyle iri taneli oluyor. Tekrar tepsimize döküyoruz. Tekrar 180 derecelik fırında 10 dakika kadar kızartıyoruz. Daha sonra tekrar rondo yardımıyla çekiyoruz. Bu işlemi 2 kere yapıyoruz çünkü kum gibi olmasını istiyorum galeta unumun. Arasındaki fark da bu şekildedir. Galeta unumuz hazır. Videom bu şekildeydi. Eğer ki videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.